Düzce'de geçtiğimiz hafta sonu yüksek kesimlerde kar yağışı etkili oldu. Kar kalınlığı yer yer elli santimetreye kadar çıkınca Düzce Safari Offroad kulübü üyeleri de karın tadını çıkartmak için yaylalara çıktı. yirmi araçla çıkılan konvoyda bazı araçlar kara saplandı. Kara saplanan araçlar diğer araçlarda bulunan vinçlerle bulundukları yerden çıkartıldı. Sinekli Yaylası'na kadar çıkan offroad tutkunları gün boyu kar safarisi yaptı. Karla kaplanan yolların açılmasını da sağlayan offroad tutkunları gün sonunda toplu fotoğraf çekilmeyi de ihmal etmedi.
Evet, bizim yeşil kurbağa kaldı gördüğünüz gibi.
Selim abi bekle.
Muhammed kaldı kaldı.
Bekle orada bekle.
Bizim meşhur yeşil kurbağamız kaldı. Vinç de yok, bir şey de yok. Hadi bakalım devam. Hadi hadi hadi.
Muhammed sen dur oğlum yani dur bize dur.
Kar da çok güzel yağıyor.
Sol yap. Gel gel. Gel gel yapacak gel.
Direksiyon sol yapsın hala, niye sağ çeviriyorsun bu ya?
Direksiyon sol yap sol.
Sol yap sol. Arabayı sol. Sol yap direksiyonu.
Tamam bekle dur. Dur. Bırak. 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 Gevşek.
Ağacı aldım.
Komple gevşek gevşek. Sen sökme bekle Resul. Bir şey olmaz sökme. Gevşek gevşek. Az geri al şimdi. Geri al yavaş yavaş. Evet az daha. İleri gel şimdi. Direksiyonu tüple. Düzle. İleri geri yapacağım Muhammed kendine yer. Geri şimdi bir daha. İleri bir daha. Tamam çek kendini. Direksiyonu sollu çek.
Direksiyonu sol yap sol.